Beyler, yeni kombin nasıl? Bence güzel olmuş. Vallahi pek, pek bilemedim ya. Ben pek bilemedim. Diğerlerine sormak lazım. Aga bence çok güzel olmuş. Hem senin gibi surat yapabileceğim. Lan aklına o mu geldi sadece? Başka ne gelebilir ki? Bence güzel oldu. Yani diğerlerine sormak lazım. Tek ben karar veremem. Ulan ben pek beğenmedim. Böyle bir tarz görmedim daha.
Vallahi ben de. Ama şu işten bakalım bizim bir evimiz olacak sonunda. <clears throat> Geçen bölümde ev yıkılmıştı zaten.
<clears throat> Vallahi doğru söyle bizim aga. Şu küçük ev mi?
Başka ne olacak oğlum? Başka ev var.
Vallahi arkadaşlar sizi bazı şeylerinizi katılıyorum. Benim dükkanımı da değiştirdi bakın. Ama olsun en azından yakın oldu. Neyse arkadaşlar hadi dağılalım. Aa doğru, burası bizim evin değildi, şu taraftaydı. Oğlum o yakınlara gitme. Niye? Çünkü orada biliyorsun bende bir karışmışlık var. <clears throat> Bir şey olmaz. Gel, yakalanmadığımız sürece bir şey olmaz. Oğlum orası değil. Hani diğer tarafa gidiyordun sen? Ya bir şey olmaz oğlum ya. İyi tamam. Aga biz de gideceğiz. Bizim ev nerede? <clears throat>
Gerizekalı. Şurada hadi gidelim.
Ya Bugatti abi ben buna alışamadım bile. Bunu atsak mı?
Ulan aklında öyle şey çıkmasın sıçarım bacağını.
İyi tamam ya. Eh, hayırlısı. Ben de dükkanıma döneyim artık. Aga biz de şu tarafa gidelim. İyi de oraya Doktor Tesla yarışçı gitmiyor muydu?
Gidiyordu gidiyordu oğlum.
Bizim ev o, o tarafta. Hem onun da yarışçı değil. Valla uzun zamandır unuttum ismini.
Camaro oğlum. Camaro.
Camaro değil miydi?
Camaro oğlum.
Kamera mı? Kamera mı? Camaro. Ben ne miyim ya?
Baş, başları böyle işinde. Bir de kombin değiştireceğim. Baksana çok kötü olduk böyle.
Sen de haklısın ama yapacak bir şey yok. Buna uymamız lazım. Belki değişir.
Değiştiğinde ne zaman? Bir yıl sonra mı? Zaten bu yıla girdik. Bir video çekemedik.
Biliyorsun yönetmenin bazı sorunları vardı.
Böyle yılbaşı için üç tane oyun videosu çıkmış.
Ama hepsini birleştiremiyor. Çok fazla gigabyte çıkmış.
Sen nereden bildin bu kadar?
E oğlum her gün izliyorum onu.
Hmm, ben de istiyorum. Tabii arada sırada. Ya Gölge nerede kaldı ya?
Gölge kim?
Gölge benim arkadaşım.
Ben senin arkadaşın değil mi?
O anlamında değil ya. Uzun zamandır benim arkadaşımdı. Sesli birkaç gündür, bir yıldır arkadaşımsın.
O, o, la o aynı mı lan?
Nasıl aldın?
Bulamadım iki saattir. Bentley?
O ses ya. Gölge. Oo dostum. Uzun zamandır seninle görüşmüyordum. Ne haber?
İyiyim iyiyim.
Sen de bir arkadaşla tanışmışsın. Kardeşim gel.
Geldim geldim. Selam. Sana da selam dostum. Şey Bentley, bu niye bu kadar sessiz konuşuyor?
Gölge, böyle, böyle yıllardır böyle zaten. Onun sesi ve konuşma şekilleri farklıdır. Bütün arabalar ondan, onu gülüp kalan kişiler. Ama onun sesi çok fena korkunçtu ki herkes ondan korkmaya başladı. Bir, bir tek ben zaten onun arkadaşım.
Başka arkadaş yok mu?
Yok. O yalnız takılmayı sever. Bazen de benimle takılır. Ya hazırsa gez, seni gezdirdim ama sevmediğim bazı arkadaşlarım var.
Ben kendim gezerim.
Ya bu şarabı işkesi?
Sen beni sanmadın oğlum. Ben gölgeyim. Karanlığın ve korkunun gücüyüm.
Bunu anlamadım ama iyi tamam hadi sen git.
Sana bir şey diyeceğim. Ben de ya onun başına bir şey gelse hiç düşünmüyor musun?
Eğer onun bir şey bir şey gelirse ben uzaktan görüp direkt ona bir şey yapanların üstündendir. Biliyorsun ben zorluyum.
Biliyorsun her zorbalık iyi bir şey değildir.
Ben seninle niye arkadaş olayım ki? Gölge arkadaşlık bir de sen çıktı var.
Olsun oğlum. Her zaman zorba olacağın diye bir şey yok. Arada ben de zorbalık yaparım.
İşte aradığım güç bu.
Aradığın güç... Aslında ilk düşündüğünü dükkanı sevmemiştim ama bu da olur inşallah. Neyse. Hmm, birileri var mı bakayım şurada. Şşt, lan Türk bayrağı. Bana mı seslendin dostum? Önümden çekilsene. Kardeşim kusura bakma. Sen şu duvarın dolaşsan olmaz mı? Ah iyi. Hayret bu sefer dayak yemedim. Allah'ıma dayak yesem bir sorun olur. Kimseler de yok gibi. Ben de dedim ki sana hayırdır kardeş. Biz burada ekmek paramızı düşünüyoruz. Aa, Bugatti abi. La oğlum bin defa demedim sana sözümü kesmeyi. Ama bu sefer ciddi bak. Biri, yeni biri gelmiş. Oğlum. Şurada üç tane delikanlı birileri görüyorum galiba. Oo abi bize delikanlı değil. Hadi arkadaş olak mı?
Oğlum bak sonra herkes. Belki bu kötüdür.
Oğlum iyinin kötüsü olmaz. Bir de hatırını sor. Ulan doğru dedin ya. Hadi gidelim.
Şimdi çok kötü bir his var ama gidelim.
Selamünaleyküm kardeş. Aleykümselam birader. Kardeş seni de, bizi delikanlı dediğini duydum. Çok havalısın demek ki. Siz zaten delikanlı değil misiniz?
Evet, biz delikanlı arabalarız. Mahallenin delikanlı arabalarız.
E, öyle benziyorsunuz, o yüzden dedim.
Aga bunun sesi... Ses çok konuşmuyor galiba. Sesi mi kısık senin?
Yo, benim sesim kısık değil.
Değilmiş. İyi ki karınca değil. Yoksa <laughs> anladım.
Niye gülüyorsun sen?
Sana da kardeş istediğim gibi gülürüm.
Orada balineye mi benziyorum ben?
Oğlum balinalar konuşmaz ki. Onlar sadece...
Sen taklit edeceğin sesi. Ya oğlum bizi ayarladı eve bak ya, yönetmenin ağzına. Ya tamam oğlum. Şurada bir tane minerli bir yer var. Ona gitseniz olmaz oğlum. Orada bet mi karışmışlık var. Mahveder bizi. Oğlum bak beni değerlendirme. Harbiden pis yaparım seni.
Hadi lan sen bize mi <laughs> artistlik yapsın? Oldu şimdi. Hayda. Büyüktü bu.
Sen senden korktu.
Doğru söylüyorsun. Benim gibi cesaret bir
Ben şimdi sana göstereceğim. Şöyle bir geri gideyim.
Her zaman dediğin gibi. Aa!
Lan!
Lan ne oldu?
Ben sana göstereceğim şimdi. Nereye gittin lan? Buradayım lan. Aa! Oğlum ne yapıyorsun serseri? Ulan yine başladı kavga. Ne kavgası lan? Oha bensiz kavga mı olur? Lan gitme dur. Bir o sorunu anlayak öyle gidersin. Lan bu kat değil mi o? Başına hiç gelmiş o bu ne? Lan o da kim?
Oğlum bilmeyecek mi konuşma. Aha lan. Camaro gel.
Oğlum harbiden ha. Oğlum bak beni kavgaya sokmayın zaten yeni tahmin edildim lütfen. Ne oluyor lan buna? Ben sana bir daha arkadaşım vursa senin işini bitiririm lan. Siktir git. Allah. Pislik.
Lan dur. Gel lan buraya sen.
Sana hesap soracağım. Gel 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 gel. Gel lan buraya. Ne sesi lan o? Sesin annenin sesi. Nak lan buraya. Aa! Pislik herif. Lan Toyota.
İyi misin lan? Oğlum bu nasıl bir arabaymış? Beni bile sikti. Ben sana diyelim öyle kavgaya girme diye bak. Sonunda kralın kim olduğunu gösterdim ama. Bela yarara bak. Bundan konuştum ben hızımda buna bir, bir tok çakayım. Oğlum manyak mısın bak. Araba zaten belalı. Başımıza iş olacak. Ben de haklıymış lan. Bu şerefsizlerle uğraşılmaz ha. kırk yılın bir şey, bir şey yapalım dedik. Onun ağzımıza sıçtı lan. Çekin lan! Bom! Bombastik mi bombastik? Olur böyle elastik. Anam önümden tır mı geçti lan? Önünden tır geçmedi ama önünden çarpan bir araba geçti. Ben sana göstereyim şimdi. Ama bu bana da hızlıymış. Allah! Gel lan sen.
Oo, baksana bizim gölge iyi iş halletmiş ha. Tam patlamış bu seri Melik.
Oğlum manyak mısın? Ya arabalar birlikte toplanırsa bunu hallederse?
Bir şey olmaz oğlum. Devamını izle.
Patlamış bizi patladı mı? Oğlum ben senin aklını... Allah! Doktor beni kurtar! Gel lan buraya. Arkama geç arkama. O ses nereden geldi? Ne bileyim ben oğlum. Gel lan buraya. Aa! Lan! Doktora çarptı lan. Yeter lan artık. Bıktım bundan. Hay aksi. Doktora çarptım yanlışlıkla. Gideyim yani. Neyse nereye gidiyorsun lan? Ah! Ulan birinize vurmayın lan. Ah! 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 Gel lan artık. Osman ulan. Yeter lan artık. Madem bu kadar kavga istiyorsun.
Hadi izninle döv.
Oğlum yanlış bir hata yaptım yanlışlıkla. Size vuracağımı doktora vurdum yanlışlıkla. Lan onu atma bize suça. Kendin yaptın. Sizin yüzünüzden. Senin yüzünden mavi surat. Bana mı dedin lan mavi surat? Yo başkasına dedim. Senden başka mavi surat var mı lan burada? Sen yazın yüzünden arkadaşını tehlikeye attın. Oğlum senin yüzünden, benim yüzümden değil senin yüzünden. Bana çarpma senin doktora da bir şey olmayacaktı. Doktora ne dediğini yapıyor musun lan? Sana mı soracağım ne yapacağımı? Ya biraz gerçekçi humor. Ne gerçeksin oğlum, doktora saldırır biz buna saldırırız. Dur lan ben de diğer çağırayım. Altı kişiyle bir savaşamaz bu.
Lan yerim ağrıyor.
Aga dur sen yardım edeyim. Olmuyor lan. Öyle bırakmayacaksın. Başka nasıl yapacağım? Ya ama düzelmiyor bu. Başka, başka bir şey kalmadı. Bu kadar. Canın acısı ödeme suçu görme. Niye ki? Ya hadi Allah.
Tövbe bismillah. Yok öyle olmayacak. Dur şöyle yapalım. Biraz geri gidelim. Ya oğlum vurmakla bir bok yapamıyorsun. Böyle olmayacak ya.
İyi misin, iyi misin?
İyi miyim ben?
Bu katı yardım edeyim. Baksana çarpılmış gibi.
Bugatti abi daha kötü olmuşsun. Ya dostlar önümü kaldırmaya çalışırken ben biraz sert yapmış olabilirim.
Oğlum niye saçmalıyorsun ki? Bırak kaldır.
Nasıl kaldırırım ben? Elim ayağım, elim mi var?
Oğlum ne mi ters dövdün?
Ay pardon. Abi kalk artık. Ulan sağ ol. Sen nasıl yaptın lan bunu? Sıçramayı öğrendim. Zıp zıpla gene çekirge. Hopla gene çekirge. Bu benden ne deliymiş ha? Bayıldım.
Oğlum şunu bırak. Şu arabayı nasıl atacağız?
Oğlum belki, belki altı kişiyle hallederiz bu işi. O zaman ben de tam onu diyecektim. Hadi yürüyün. Oradan bakınca ben maymuna mı benziyorum lan? Şerefsizin oğlu. Ne oldu lan bana? Bir yandan. Ananı satayım ben kaçıyorum. Beyler beni koruyun. Yoksa benim daha kötü şeyler olabilir. İçmem kötü mü doktor? Biz geldik. Haydi kardeş bize mi karışıyorsun ha? Erkek sen gelsene lan. Oradan öyle bakınca bize soytarı mı diyorsun? Evet gençler halledek şimdi. Ee, şimdi bunların fazla ne arttı? Ne bakayım?
Hayda. Şimdi bir eksikti. Ne bakacağız?
Şey sana bir şey diyeceğim ama kızma.
Peki.
Senin gölge altı kişiyle birlikte kapışıyor muydu?
Ha, hayır.
O zaman başımıza bir bela geldi. Çabuk onu aşağı değil mi adam yoksa daha kötü olacak. Nasıl ineceğiz aşağı?
Çok basit. Seni iteceğim böyle.
Aa!
Biraz sert oldu galiba.
Allah seni kahretsin sessiz ol lan. Ee, artık işine nasıl vuracaksın? Aa, şey... Gölge yetiştik göğe. Durun lan orada. Kime artistlik kasıyorsunuz ki?
Bana bak lan. Oğlum dostuma bulaşmayın. Gebertirim seni.
Heh, gebertiriz sizi diyecektin herhalde.
Bana ne dersem o.
Tabii efendim. Yeşil suratlı Bentley ile ne derse o.
Bana mı dedin lan onu?
Oğlum senden başka yeşil suratlı var mı?
Bu var.
Olos sen düşmansın.
Böyle. Siz altı kişisiniz. Biz üç kişiyiz. Eşittir birimize iki kişi. Üç kişiye iki kişi kalıyor.
O nasıl mantık lan?
Şöyle göstereyim ya siz. Siz ikiniz gelin buraya.
Allah!
Yanlış yaptım ya. Gelin lan buraya.
Lan oğlum ne bok yiyeceğiz? Sen de gel bakayım bizimle. Allah! Lan abi dur. Allah! Ben kaçıyorum.
İkimiz de sen kal. İyi o zaman. Bismillah. Aa! Gel gel abicim sana biraz sürpriz yapalım. Gel lan sen. Aa! Abi düştüm. Gel lan buraya. Aa! Oğlum sağ ayırdı lan. Bize mi attık lan? Lan! Bin defa dedim sana bunu diye. Eşek.
Öyle mi? Asıl eşeği.
Al. Ben ne yaptım lan? Sesin mi ucadı dost senin? Pardon, o ses yanlış oldu. Lan! Ya oğlum ben ne yapacağım şimdi? Bunlar kavga ediyor. Ben uzakta mı seyredeceğim boş yere? Yönetmen bir kere de kavgasız bir video çektirsin. Sadece bir kere çekti.
Oğlum ikiniz gelin lan. Bize mi kafa tutuyorsunuz?
Sana ne oluyor lan hayırsız? Hayır hayır lan. Oğlum bunu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz lan. Ya öyle mi? Ben sana buradan bir tane vurayım. Ah! Lan! Sana şimdi göstereceğim. Lan gel lan buraya. Lan lan. Lan ananı satayım lan. Ah! Ya olmadı lan. Olmaz tabii. Ah! Lan gel lan buraya. Ah! Lan lan.
Şimdi sağ da. Mavi kitabı geliyor.
Allah. Oldu. Al.
Tabii sen.
Allah bunu.
Bütün sikeyim.
Ah! Lan. Oğlum haydi lan size. İsterseniz tek de gelin. Abi bunlar bizi aklayacak galiba. Oğlum şimdi ne bakacağız? Bekleyin lan bekleyin. Oğlum ne demiş Atatürk? Ordular. İki dipiniz. Akdeniz ileri. Oğlum o Karadeniz olmasın? Akdeniz'e ya salak. Aga sen şu ikisini al, ben bu büyüyle hallederim.
Oo, büyük keyif ha. Tamam sana kalsın. Ben bu ikisi de keyif yaparım. Gelin lan buraya.
Oğlum sana karışmayacağım diyeceğim ama bu yaptıklarını ödeyeceksin. Ya öyle mi? Ben sana vursam. Al. Kime vuruyorsun? Üstünden inan. Yoksa gitmişsin. Al. Soktum. Al. Bugün ne yaptıysanız beni döndürdünüz.
Benim lan adam. Siz...
Gel lan artık. O ne biçim araba lan, sıçramı yürüyormuşum.
Biz senin gibi değiliz kardeş. Biz burada dostlarla savaşıyoruz.
Demek dostlar sen bizim dostumuzsun lan.
Ben sizin dostunuz değil. Kardeşim çekmeye gölgenin dostuyum. Geberin lan. Olmadı ya.
Ulan harap olmuş.
Tamamdır.
Ş- şuradaki doktoru ne yapacağız? Hadi gidelim.
Dur lan tamam abartma. Daha fazla hasar çıkardık. Gidelim hemen.
Ne ki?
E oğlum. Fazla güç hiç iyi bir şey değil. Eğer ona zahmetsek bizim iyi olmasını ne alacak?
Biz öyleyiz ki zaten. Biz kendi aramızda iyiyiz.
Ben doktorlara saygı gösteririm, yürü.
Aa, vallahi haklı çıktı çocuk. Karşı kalk lan sen de.
Oğlum öyle bakınca ben mangalda köfteye mi benziyorum?
Oğlum bir kere düzgün cümle. Tamam ben sizi kaldırırım.
Eyvallah eyvallah.
Gidelim hemen. Zaten Gölge doktordu. Sonra bana izin vermedi.
Doktor benim gibiymiş aynı. Ama onun bir farklılığı var galiba.
Merak et.
O da doktorlara saygılıymış.
Her zaman öyle oğlum. Neyse gidelim.
Gölge, senin gibi bir dosta sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Diğer arabaların hakkından geldik. Ne demek dostum, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Bize kal. Aşağı inemezsin tekrar.
Ha, hakkı çıktı ya. İyi tamam lan. Bir ev buldum mu öylece takılırız.
Tamam. Ev bulana kadar bize kal. Anasını satayım. Ah. Beynim öyle sallanıyordum. Ulan. Gölge ben gibi karışık verişince daha güçlü olmuş. İyi misiniz oğlum? Sonra müdahale hepsine yardım etmemiz lazım. Doktora bir şey.
Ulan şimdi ne yapacağım? Bu kadar kişiyi nasıl yeneceğim ben?
Doktor. Sanırım büyük bir sorunumuz var.
Yok, daha büyük bir sorunumuz var. Aslında kaç kişi yaralanmış?
Belli oğlum. Keşke gölge bulaşmasaydık. Öyle olmayacaktı.
Sen Gölge'yi tanıyor musun?
Evet tanıyorum. Ben eskiden paketteyken onun şeyini görmüştüm. Sonra başkası aldı geldi. Birkaç gün takıldık. Sonra bir yola çıktı.
Ne çıktı?
Çocuk bir tartışma çıkardı. Ben yanlışlıkla doktora vurdum de. Sen, sana benzeyen bir doktora vurdum yanlışlıkla araba olarak. Sonra o biraz hızımını salladı. Ben özür diledim ama o bana özür dilemedi. Demek o doktorlara saygılı.
Biliyorsun her araba bazen zorlu değildir.
Olsun. Ee, arkadaşları nasıl tamir edeceğiz? Sen bunları tamir edene bir gün geçer.
Yapacak bir şey yok oğlum. Çok fena yaralanmışlar. Mecbur tamir edeceğiz.
Madem öyle ben bunları kaldırmaya gideyim.
Ah ah. Keşke bu kavgalar hiç olmasaydı. Yönetmen ben senin yapacağını...